Herkese merhaba. Bugün sizi şöyle mis gibi baharat kokularının sardığı sıcacık bir geleneğin tam ortasına götüreceğim. Konumuz bir içecekten çok ama çok daha fazlası olan o meşhur şifalı iksir kaynar.
Düşünsenize be, öyle bir içecek var ki hem kışın o ayazında size şifa oluyor, içinizi ısıtıyor, hem de yepyeni bir hayatın dünyaya gelişini kutluyor. İşte kaynar tam olarak böyle büyülü bir şey.
Haydi o zaman gelin bu geleneksel lezzetin kapısını şöyle bir aralayalım. Karşınızda nesillerdir devam eden bir kutlama ritüelinin ta kendisi olan şifalı şerbetimiz kaynar.
Peki kaynar dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında tarif basit. Kök baharatlar şekerle kaynıyor ve ortaya tatlı ama aynı zamanda boğazı hafifçe yakan sıcacık bir şerbet çıkıyor. Ama asıl olay bu değil. Ona aynı zamanda lohusa şerbeti de deniyor. Lohusa, yani yeni doğum yapmış anne. İşte içeceğin bütün anlamı bu kelimenin içinde saklı aslında.
İşte kaynarın bu iki güzel yüzünü burada net bir şekilde görüyoruz. Bir yanda yeni doğan bebeği ve anneyi ziyarete gelenlere ikram edilen, hem bir kutlama hem de anneye şifa niyetine sunulan bir gelenek. Diğer yanda ise soğuk kış günlerinde ailenin tüm fertlerini bir araya toplayan, iç ısıtan o mis kokulu içecek.
İyi de kaynara bu eşsiz tadını, o şifalı gücünü veren ne? Cevap, kokusuyla bütün evi saran o yedi sihirli baharatın birleşiminde saklı. Gelin şimdi kaynarın o aromatik kalbine doğru bir yolculuk yapalım.
İşte o sihirli karışım karşınızda. Tarçın, zencefil, havlıcan, karanfil, yeni bahar. Bu güçlü ve şifalı aromalar bir araya gelince kaynarın o meşhur lezzeti ortaya çıkıyor. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Aktara gidip kaynar malzemesi dediğinizde size bu karışımı genelde hazır bir paket olarak veriyorlar. Yani hiç uğraşmıyorsunuz bile.
Şimdi geldik hazırlık aşamasına. Ama buna öyle basit bir pişirme süreci demek gerçekten haksızlık olur. Bu daha çok suyu ve baharatı alıp sihirli bir iksire dönüştüren bir simya süreci gibi bir şey.
Kaynar yapmak aslında dört basit adımdan oluşuyor. Önce ne yapıyoruz? Baharatları şöyle bir sudan geçirip temizliyoruz. Sonra hepsini tencereye atıp kaynamaya bırakıyoruz. Asıl sihir altını kısıp yavaş yavaş demlenmeye başladığında ortaya çıkıyor. En sonunda da şekerini ekleyip o tatlı baharatlı dengeyi yakalıyoruz.
Ha bu arada size hayat kurtaracak bir tüyo vereyim. Baharatları kaynatmadan önce temiz bir tülbentin içine sarıp ağzını bağlarsanız işiniz bittiğinde tek bir hareketle tencereden çıkarırsınız. Süzme derdi falan kalmaz.
Bu süreçteki en ama en önemli şey sabır. O baharatların bütün rengini, aromasını, şifasını suya bırakması için en az bir saat boyunca kısık ateşte sakince demlenmesi lazım. Sakın acele etmeyin.
Peki ne zaman tamam bu iş oldu diyeceğiz? Cevabı renginde gizli. O su böyle koyu kırmızı, hatta neredeyse siyaha çalan bir renk aldığında anlarsınız ki baharatlar görevini tamamlamış, şerbetiniz hazır.
Simya sürecini başarıyla tamamladık, iksirimiz hazır. Şimdi geldik işin en keyifli kısmına, bu büyülü içeceği taçlandıran o son ritüele, yani mükemmel sunuma.
Kural 1. Bu en temel kural. Kaynar kesinlikle sıcak içilir. Böyle dumanı üstünde tüterken fincanlara doldurulur ve hemen ikram edilir.
Ve işte kaynarı kaynar yapan o son, o vazgeçilmez imza dokunuşu. Üzerine serpiştirilen değil, adeta kaplanan o bolca dövülmüş ceviz ve fındık.
Bakın bu bir öneri değil, adeta bir kural. Şerbetin üzerini tamamen kaplayacak kadar bol ceviz. İşte bu gerçek bir kaynar deneyiminin olmazsa olmazıdır, pazarlığa kapalıdır.
Malzemelerinden hazırlığına, sunumundan anlamına kadar kaynarı konuştuk. Artık anladık ki bu sadece bir tarif değil. Bu, her bir fincanda yeniden canlanan köklü bir gelenek.
Kısacası bir fincan kaynar içtiğinizde aslında ne içmiş oluyorsunuz? Şifayı içiyorsunuz, yeni bir canın dünyaya gelişini kutluyorsunuz, kışın o sakin huzurunu ve Türk misafirperverliğinin o sıcacık tadını alıyorsunuz. Her yudumda bir geleneği yaşıyorsunuz.
Peki, bu güzel sohbetimizi bitirirken topu biraz da size atmak istiyorum. Tıpkı kaynar gibi sizin ailenizde de nesilden nesile aktarılan sevgi ve sıcaklık dolu böyle özel gelenekleriniz var mı?